Oto'da Herşey kanalından selamlar arkadaşlar. Renegade videomuza Limited paketiyle 1.6 Multijet motor seçeneğiyle konuk oluyor arkadaşlar. Aracın zaten sürüşünü vesaire sürüşte, içeride konuşacağız. Ben direkt dışını anlatım var. Öncelikle ön görüntüye geçeceğim. Ön görüntü gayet güzel arkadaşlar. İlk bakışta hani size işte Jeep'in o ön panjuru vesaire, ön ızgaralar. Tamam, bu araç hani bir Jeep modeli dedirtiyor. Bu araç aslında Fiat üretimi ama içeride Fiat parçaları kullanılmış olsa da Alfa Romeo, Fiat gibi otomobillerin parçaları kullanılmış ama süspansiyon anlamında, yalıtım anlamında gerçekten çok fazla Jeep kalitesini hissediyorsunuz. Aracın önden tasarımını gördünüz, bir de arkadan tasarımını göstereceğim. Arkadan tasarımımız bu şekilde. Şöyle farları bir göstereyim. Sinyalimiz ortada. Geri farlarımız altta arkadaşlar. Şurada öbür tarafta da, öbür tarafta yok. Sadece sağ altta var. O biraz gözden uzak kalabilir. Keşke daha büyük bir geri farı koysalarmış. Yani sadece şu küçük far yeterli olmaz. Onu da söyleyeyim. Bilmiyorum başka yerinde var mı yok mu, pek arka tarafından görmedim aracı ama. Şöyle jantları bir göstereyim. Jantlarımız 17 inç. Tamam, mükemmel görüntüde bir jant değil. Ama sizi işte en azından çelik jant. Hani bir boş araba değil de. Zaten bu araç orta paket oluyor. Boşu, şimdi tam net ismini hatırlamıyorum ancak bir dolusu S Limited oluyor zaten. O fuller full. Limited orta paket arkadaşlar. Şu anda fiyat listesine baktığınız zaman. Orta pakette de 17 inç jant gerçekten iyi. Hani onu da söyleyeyim. 215 60 R17. Kapılarda arkadaşlar anahtarsız giriş çalıştırma var. Buradan tuşunu şey yapıyorsunuz. Tuş var. Yani yaklaştığınız zaman size selamlama yapmıyor. Tekrar ön taraftan size bir aracı göstereyim. Sis farlarımız altta görüyorsunuz. Üstte de uzun, kısa, gündüz ledlerimiz vesaire olan büyük bir ampul var. Bakayım. Arkadaşlar farlarımız xenon. Şöyle bir yine farları açıp göstereyim. Uzunları da açalım. Uzunları değil de şeyi açalım. Uzunları açmaya gerek yok. Normal farı açalım yeter. Şöyle size bir göstereyim. Gerçekten aracın ön taraftan güzel bir görüntüsü var. Sisleri de açtım. Şöyle göstereyim. Umarım görünüyordur. Hava gündüz, o yüzden çok belli oluyor mu bilmiyorum.
Sağ taraftan da göstereyim. Bir de sinyal verip göstereyim. Şu sinyalleri de bir görün. Burada hem anahtarla girmenizi sağlayan giriş hem de sürücü tarafında anahtarsız girişi sağlayan tuş var. Açalım şöyle. Bir de sinyal verelim. Bir sinyali bir görün. Sinyal gördüğünüz gibi alttaymış. Şu soldaki farlar herhalde park için. Yine aynanın üzerindeki sinyalimiz. Ben onu sinyal sanmıştım ama o sinyal değil gördüğüm kadarıyla. Bu ya işte geceleyin görünsün diye ya da sanırsam park farı olabilir. O da olabilir. Ya da uzunlar yakınca yanıyor olabilir. Bilemiyorum. Çünkü hava gündüz ve hiçbir şey yani güneş tam tepemizde. Şöyle bir uzunları açayım. Bakayım, evet. Öyle yanacak mı bir bakalım. Uzunları da açtım. Göstereyim. Aracın önden görüntüsü bu şekilde arkadaşlar. Arkadan da şu farları bir göstereyim nasıl yanmış. Sinyali de göstereyim. Arkadan arkadaşlar altta gördüğünüz gibi uzunlar yakınca yandı. Arkadan görüntüsü gayet güzel. Şöyle bir bagajı göstereyim size. Bagajın açılış yeri burada. Bagajı açalım. Evet arkadaşlar, bagaja geçtik. Bagajımız 351 litre. Şöyle bir içini göstereyim. Burada alanı genişletebileceğiniz bir yer daha var. Altta bir de evet, stepne yok. Lastik tamir kiti koyabilmeniz için sanki yapmışlar burayı. İlk yardım kiti vesaire koymuşlar ama burayı da bagaj olarak kullanabilirsiniz herhalde. Kullanılır ya. Burayı kapatalım. Çok da anlatacak bir şey yok arkadaşlar bagajda. Şurada bir askı var. Şurada bir askı var. Bir de ışık var. Başka bir şey yok. Kapatalım. Son olarak geri görüş kamerasını da göstereyim. Geri görüş kamerası hiç iyi değil, onu söyleyeyim. Hiç iyi değil yani. Sanki 2010 model bir arabadan falan takmışlar gibi görünüyor. Evet arkadaşlar, aracın içine geçtik. Aracın içi gayet geniş. Diz ve baş mesafesi anlamında hiçbir sıkıntım yok. Gayet iyi. Aracın zaten genel olarak genişliği iyi yani. Şöyle tavanı falan göstereyim, bayağı yüksek. Aracın dış görünüşünden de bu anlaşılıyor zaten. Tavanın yüksek olduğu. Mesafem de gayet iyi. Bu arada arkadaşlar boyum 1.95. Yani arka tarafına sığabildiğim araçlar çok nadir. Zaten çoğu SUV aracın içine sığabiliyorum. O yüzden bunda bir sıkıntı yaşamadım. Onu söyleyebilirim. Şimdi ön tarafa geçelim.
Arkadaşlar aracın ön tarafına geçtik. Aracın önden özel öncelikle direksiyonuyla başlayacağım. Direksiyon bildiğimiz Egea direksiyonu. Yalnız Egea'larda makyaj geldikten sonra değişti. Bunda değişmemiş. Şöyle bir aracı çalıştıracağım. Direksiyonu da düzeltelim. Aracın size yakıt ortalamasını bir göstermek istiyorum arkadaşlar. 7.3 litre. Şöyle görebiliyor musunuz? Bir de göstergeler çok büyük değil. O yüzden dijital ekranın büyük olması iyi olmuş. Göstergeler gerçekten çok küçük. Özellikle sürdüğünüz taraftan baktığımda gerçekten çok küçük bir göstergesi var. Devir için aynı şeyi söyleyemeyeceğim ama gerçekten hız göstergesi çok küçük ve bu ortadaki büyük ekran bunu gerçekten güzel kapatmış. Yani küçüklüğünü hissetmiyorsunuz, onu söyleyebilirim. Kapı içlerine geçeceğim. Kapı içleri burada sert. Şurada yumuşak. Burada gerçekten bayağı yumuşak. Şurada yine yumuşak. Zaten buradaki parça böyle devam ediyor. Burada bir merkezi kilit tuşumuz var. Arka camları kilitleme tuşu var. Bütün camlar tek basışta inip kalkabiliyor. Onu söyleyeyim. Kilit şuradan açalım. Hepsini kilitliyor arkadaşlar bu sürüş tarafından yaptığınız. Direksiyon bu şekilde demiştim. Buradan görüşme kontrolleri, Siri gibi özellikleri sol taraftan yönetiyorsunuz. Sağ tarafta hız sabitleme, hız limitleme ve takip mesafesi ayarları var. Multimedyamız tamamen dokunmatik. 7.3 inç falan olması lazım ama 7 inç yazıyor. Onu söyleyeyim. Ben sesi şöyle bir açılışı var. Kabul et diyelim. Hemen sesi kısayım. Gördüğünüz gibi güzel geçiyor. Klima. Pusula bile var. Gayet iyi. Kapatalım. Şurada arkadaşlar bu arada aracımızın anahtarı bu şekilde. Şöyle göstereyim. Dolu paket Egea'larda da bu anahtar kullanılıyordu diye hatırlıyorum sanki. Yanlış hatırlamıyorsam. Klima kontrol kumandalarımız. Şurası klima kontrolü arkadaşlar. Şöyle. Bunlar multimedyayı yönetmenizi sağlıyor. Torpidomuz çok da geniş değilmiş. Ben daha büyük bekliyordum. Yani ortalama bir. Sanki buraya bir kitapçık falan koysanız burada dolar gibi görünüyor. Ama yukarı doğru şöyle açık. Bu arada hidrolik de, onu da söyleyeyim. Yavaş yavaş açılıyor.
Kapatalım. Klima menfezlerimiz bu şekilde. Şuralar arkadaşlar limited paketle beraber limited ve S limited olarak iki tane bunun üstü var. Bu kullandığımız, şu an testini çektiğimiz araç limited paket arkadaşlar. Bir de bunun bir üstü S limited var. O fuller fullü zaten. Bunda yok yok, onda ne vardır hayal edemiyorum. Buradan dış gövde rengiyle aynı. Şu klima menfezinin çevresindeki renk vesaire aynı. Sol tarafta da aynı şekilde şöyle küçük detaylar. Burada yine vites topuzunun etrafındaki o kaplama da yine aynı renk. Arkadaşlar şurada iki tane bardaklığımız. Bir de şöyle telefon koyabileceğiniz. Benim telefonum 6 inç. Gayet rahat sığıyor. Şöyle bir kol dayamanın içini de göstereyim. Kol dayamanın içi de kolum bu kadar giriyor şöyle yani. Bileğimin 4-5 4 parmak üzerine kadar geliyor. Kol dayamanın genişliğini de öyle söyleyebilirim. Bu da hidrolikli mi bakalım. Biraz. Ya yeni olduğu için ya da hidrolikli değil, bilmiyorum. Ha, hidrolikliymiş, şöyle yaylı. Kapanırken yavaşça kapanıyor. Tamamdır. Koltuklarımızın desenlerini göstereyim. Şöyle şuralar tırtıklı, buralar kumaş. Güzel bir görüntü sağlıyor. Şuralar arkadaşlar arka tarafta deri. Deriye benziyor diyeyim. Hani deri değil ama sünni deri gibi. Hani deri değil ama deri gibi bir hava katılmaya çalışılmış şuralar. Onun dışında şu klima menfezlerinden bahsedeceğim. Bunlar bana Alfa Romeo modellerinden çok tanıdık geliyor. Bulursam görüntüsünü buraya koyacağım bu arada. Onu da kafaya koydum. Arabaya ilk bindiğimizde de dedim ben bunu ya 156'dan bir yerden ya da 146'dan tanıyorum. GT de olabilir şimdi Alfa Romeo. Eski Alfa Romeo modellerinin klima menfezlerine benziyor. Ya şu multimedyanın sanki etrafı şuralar şöyle biraz daha güzel bir tasarım olabilirmiş. Yani çok kötü durmuyor ama çok da güzel durmuyor yani. Onu söyleyeyim. Şuradan direkt sessize alabiliyorsunuz multimedyayı. Park sensörünün kapama tuşu. Şerit takip. Şerit takipte arkadaşlar gerçekten çok mükemmel çalışıyor. Onu da söyleyeyim. Hani hemen uyarıyor. Kendi de zaten şeride sokuyor. Gerçekten güzel bir sistem yapmış bu sefer Jeep. Zaten Jeep'in şimdi Jeep fiyata geçti ama hani fiyata geçmemiş de sanki hala Jeep üretiyormuş gibi bir hava verdi araç. Motor sesi deseniz çok güzel geliyor içeriye. Zaten 1.6 Multijet 120 beygir.
Arkadaşlar bu aracın özelliklerini size şöyle bir özet geçeyim. Araçta anahtarsız giriş çalıştırma, zaten anahtarı gösterdim. Kör nokta uyarı sistemi, zaten aynaların üzerinden de şöyle göstereyim. Şuradaki aynadan da. Geri görüş kamerası, ön park sensörleri. Ön park sensörleri gerçekten bu araçta çok işe yarayacaktır. Çünkü ön motor kısmı bayağı uzun. LED farları çok şık duruyor. Onu denk getirebilseydik. Şuradan denk gelecek mi? Denk gelmiyor. Keşke önde bir cam olsaydı da ben onu dışarısını gösterirken mutlaka söylemişimdir arkadaşlar. Zaten siz merak etmeyin. Evet arkadaşlar, aracın sürüşüne geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, 0-100 testine başlıyorum. Normal daimi viteste gidiyoruz. Evet arkadaşlar, 0-100 testimiz bu şekilde. Arkadaşlar aracımızda hem şerit takip sistemi var hem de şeritte tutma özelliği var araçta. Siz arabanın kontrolünü kaybetseniz bile araç kendisini şeritte tutuyor. Şimdi birazdan bunu size uygulamalı olarak göstereceğiz. Biraz trafik kalabalıklaştı. Onun için şimdi yapmıyorum. Evet. Gördüğünüz gibi şu anda aracı kendisi tutuyor şeritte. Ben çıkarmaya çalışıyorum. Bakın. Gördüğünüz gibi kendisi şeritte tuttu. Ekranın sol üst köşesinde bir sarı ışık yanıyor. Sarı ışık yandığı zaman aracı, bak gördüğünüz gibi ben çıkarmaya çalışıyorum. Aracı geri düzeltiyor. Yine gördüğünüz gibi evet, aracı şeritte tutuyor. Tabii ben korkuyorum, müdahale ediyorum yani alışık olmadığımız için. Bak şu anda da kendisi direksiyonu tutmamı istiyor.
Bir süreden sonra da uyarıyı daha da seslendiriyor.
Evet, sağda sesli yapıyor. Direksiyonu bırakmayın diye.
Ön park sensörleri olduğu için öndeki arabayı falan da görüyor şimdi.
Algılıyor, evet.
Aynen, o da var. Takip mesafesini koruma gibi vesaire.
Arkadaşlar bugüne kadar ben bu özelliği olan bir araç kullanmamıştım. Tamam, şerit takibi falan yapıyordu. Hani direksiyonu titretiyordu. Ford'larda var, Courier'larda, Transit'lerde falan ama inanın böyle bir şeritte tutma özelliği olan bir araç kullanmamıştım.
Videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda, başka içeriklerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.